Gençlik ve Spor Bakanlığımızın başlatmış olduğu Sosyal medyadan sosyal meydana projesi kapsamında bütün yurdumuzda olduğu gibi biz de Aşkale Gençlik Merkezimizde bu sosyal medyanın olumsuz etkilerinden çocuklarımızı çekmek adına çeşitli faaliyetler düzenledik. Hem çocuklarımızın hem de gençlerimizin hem de ailelerini burada misafir ettik. Bu kapsamda çocuklarımıza ve gençlerimize ve ailelerine ikramlarda bulunduk. Aşkale Gençlik Merkezimize burada bulunan ve bulunmayan herkes de dahil olmak üzere bütün çocukları, gençleri ve aileleriyle beraber bekliyoruz. Buraya gelin, her zaman kapımız açıktır.